Daha da zor diye bir mücadele gelmiş. Bizim için zor diye bir şey yoktur. İmkansız dediğin şey de zaman alır hocam. Saplayacağız. Sıkıntı yok. Ama sen önce bir like'ını atıyorsun. O like butonunu bir çökertelim. Mücadele videolarına çok fazla like gelmiyor. Ama bu video bence en az bin like alacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Gayet güzel hocam. Geliyorum. Aa, tabletin şeyini çıkarmayı unutmuşum. Ha tamam, bu karşıya gelenler easy. Tamam, güzel.
Ha, yine yapıyor birisi galiba. Evet.
Evet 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 evet. <laughs> üç yüz yetmişe kadar çıkacak herhalde o bu sefer. <laughs> Yayındaymış bu arada. Tamam, güzel. Patlatacağım burayı, bir gelsinler de. Tamam, güzel güzel güzel. Gayet güzel. Zaten burası sıkıntı yok. Elmas kapmaca easy peasy. Önemli olan sonraki. Sıcak bölgeyi merak ediyorum. Tamam. Berke bak, killeri sana salıyorum ha hususi. Vur bir tane daha vur ona. <laughs> Güzel güzel. Gayet iyi. Vallahi arkadaşlar şu anda ee, bu kompla birlikte savaş e, soyguna da girdik. Soygun lan özledim lan oynamayı, kupa kasmayı falan filan. Nita ile birlikte burada zaten kolayca hallederiz diye düşünüyorum. Bu arada hala çok hard bir rakip gelmedi. Yani mücadele umarım ki adının hakkını verir bize.
Ha, birisi de izleyici bug'ını yapıyor.
Evet evet o
Hala.
o hiç vazgeçilmez hocam. Her türlü yapacak onu o belli ki. Abi çok güzel. Bitirmek üzereyiz. Lan gram zorlanmadan direkt arkadaşlar hızlı bir yok ediş. iki yüz yetmiş kişi olmuşuz. Arkadaşlar şu anda e, ödül avı haritasındayız ve bu kompu seçtik harita için. Güzel bir komp. Sorun çıkaracağını sanmam. Rakip de güzel bu arada. Komp yapmışlar en azından. Ondan yana şüphe yok. Bakalım Rico'yla neler yapabileceğiz. Şu aksesuarı bir basayım abi. Ya Rico'nun olayı zaten sonlarda da iş yapıyor bir de. Öyle bir durum da var. Zaten beş tane var üzerimde. Oy, tik V S'si.
Öldüm.
Yapma ya. Cine ulan seyret adamın ölüşünü ya. Ayıp ediyorsun ha. Hani lagı mı var?
Hocam ben burada yargı margı bir şeyler deniyorum. Hop selamun aleyküm. Hop. Kaçma çocuğum, kaçma yavrum. Kaçma. Kaçtıkça heyecan. Allah tek yiyeceğim. <laughs> Sakin ol. Sakin ol aslanım. Ben ölmedim maç boyunca. İyi takılıyorum buralarda. Onu da aldım. Hop. Sana yardım edeyim mi Tik'ine? <laughs> Gel buraya Tik.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel güzel. Bu arada rakip hiç fena değildi ama hallettik her türlü. Maç bizim. Rico güzel bir seçim. Arkadaşlar tekrardan bir de böyle bir komp yaparak girmek istedik. Bakalım bu şekilde nasıl bir sonuç alacağız. Nice. Oh be. Aksı koysaydım keşke. Ee, yok gene fake Brawl T V arkadaşlar ya. Çok ciddi bir Brawl T V değil. Tamam girdim. Gayet güzel girdik. Yakaladık ya. Adamlar da zaten fark etti artık. Biat ediyorlar. Ulan ne yapıyorsun Berke? <laughs> Tamam.
Ha, tamam.
Berke değişik değişik şeyler deniyor. Güzel güzel. Gayet iyi. Arkadaşlar yine ben size bir tane alternatif komp da göstermek istiyorum. Ee, Nita'lı bir komp. Nita Nice ile birlikte defans e, atağı alabiliriz bence. Sıkıntı yok zaten. Berke yine defansta Gale. Gayet güzel. Beni buradan çıkaramazlar ki. Hani Griff'in map açması lazımdı. Sen Cilker. Direkt Nita'ya karşı.
Evet evet abi. Bence yanlış yanlış almış olabilir.
Ha, yanlış mı almış olabilir diyorsun. Belki de.
Evet.
Onu aldıysa da zaten yani ne bileyim niye burada Griff aldın ki o zaman? Hani hiçbir anlamı yok. Map açmalıydı. Neyse. Yani birazcık şanslı mıyız diyelim o zaman. <laughs> Bizim umurumuzda mı? Hayır. <laughs> Gram zorlanmadan hızlı bir win daha. Ama bu komp her türlü iş yapardı. İsterse map açsın yani. Ben ayıyı açar. Önüme kalkan olarak koyar. Gene geçerdim oradan.
Evet. Evet.
Bir şekilde zorlasa da yapardık. İşte lose almıyoruz ama bakalım. Colt gelmiş karşıya. Colt yanlış bir seçim bu arada burada. Bayağı saçma. Ananı satayım. Mid'den ne yaptı öyle?
Güçlü direkt.
Berke güzel fit. Colt'u direkt aldım da ananı satayım ya.
Ben de öyle.
Ne yapacağım? bir ve üç.
Hadi.
Ama yani mermim yok, anladın mı hocam?
Ah be. Abi güveniyor musun?
<laughs> Kendimi parçaladım.
Evet evet.
Berkeciğim.
İşte abi o yüzden mesela bu şey değil. Bu iyi bu gücü daha iyi.
Aynen. Berke ben iki kişi alıyorum oğlum. Bir kişi de sen ölmesen kazanırız yani. Rahat ol.
Yardım.
Aks bastı. Geliyor.
Adamın canı bir.
Aa, biz de burada Piper'la şey yapıyorduk.
Hı.
Vuruş yedim ben ya. Berk ölme. Tek attım ona.
Tamam güzel.
Çok güzel. Comeback comeback. Diğer maça bir fokus atalım da vermeyelim şu maçı. Berkeciğim çok dönüyorsun.
Ha, onun...
Bu adam beni counterlar. Hocam ona da tek. Güzel.
Bir tane vursana. Vuramadım ama nasıl vuramadım.
Aldım onu. Geliyorum. Hadi oğlum.
Hı.
Onu da aldım. Oğlum yedi sekiz kill aldım lan ben bu maç. Arkadaşlar mücadelenin sonuna özel böyle bir komp yapmak istedik. Leon'la birlikte ve Mortis ve Max'le bakalım neler yapabileceğiz. Rakiplere ter döktürmeyi düşünüyoruz. Acaba onlar mı bize döktürecek, biz mi onlara, göreceğiz edeceğiz abi. Tamam, sıkıştırıyorum adamları. Yakaladım birini.
Onu da aldım. Tamam güzel.
Onu da aldım. Geliyorum. Selamun aleyküm kardeşim. S R N yirmi yedi. Biraz can sıkabilir o. Sakin. Geldim geldim geldim.
Ha, senin kabulün yok şu an. Kötü oldu.
Ben kaçarım ya. Adamlar zaten bana bakıyor şu anda. Aslında siz de basabilirsiniz. Geliyorum. Bak şimdi. Yani aslında istediğimi yapamadım ya. Double takedown. Çat çat. <laughs> Oğlum biraz zorlayın dedik lan. Oğlum biz var ya çok fena counter'ız ha.
Evet.
<laughs> Yemin ederim var ya. Oyunu bilmek böyle bir şey. Arkadaşlar adamlar full sniper, biz de full suikastçıyız. Yani ne demek bu? Sniper'ların yegane counter'ıyız. Güzel bir şekilde mücadelemizi tamamlamış olduk. Evet, gelsin bakalım. En zor mücadele dedikleri mücadelenin ödülü. Sprey. Alırız duvarları, boyarız abi bununla. Hayırlı ve uğurlu olsun.